Slime'lar arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatile gidemeyen dostlarımız için Unturned'da tatil yapacağız. Ve nasıl tatil yapabilirsiniz onları göstereceğiz. Oğlum nitro basmayın. Nitro basmayın. Crash nerede?
Şşş, kara kaldı başkan.
Tamam, Crash da gelsin.
Oy.
Crash ve Rokunor ile beraber rol yapacağız bugün. Empire Roleplay'de güzel bir otel açılmış. Bu otelin içerisinde bir rol yapalım dedik biz de. Otele müşteri olarak gideceğiz. Yaklaşık on beş K paramız var. Bakalım otelde nasıl bir tatil yapacağız, nasıl bir rol yapacağız. Otelin sahipleri bizim müşteri olarak geleceğimizi biliyorlar. Hazırlık yaptılar, hazırlandılar. Şimdi bizler de müşteri olarak otele damlayacağız. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi girelim bakalım.
Benim arabam bozuldu. Neyse ben yürüyerek geliyorum.
Benimki de.
Neyse bizim
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
arabalar bozuldu.
Susun lan.
Merhabalar.
Ee, biz rezervasyon için gelmiştik. Telefondan aradığımızda rezervasyon için e, otelimize teşrif edin dendi. Biz de geldik.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar bu arada yeni suite'im nasıl?
Şöyle geçin.
Evet, kırmızı şortla kırmızı tişört.
İsterseniz ben arabanızı park edebilirim.
Çok benzin götürüyor ha, haberin olsun.
Bu arada arabanın bu nitrosu. Bakayım ne kadar götürmüş.
Hoş geldiniz.
İyi lan var lan da. Arabalar nerede oğlum?
Ya niye senin araban bozulmadı?
Bozulmadı benim arabam. <laughs>
Niye niye bozulmadı?
Bizimkiler yok oldu. Bak kola yolda kaldı.
Ne, neyse. Ee, nereden giriyoruz?
Gelin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mekan güzele benziyor beyler.
Buyurun resepsiyona geçin, arkadaşlar sizle ilgilenecek.
Ee, Recep Bey merhaba.
Hoş geldiniz efendim. Kimliklerinizi alabilir miyim?
Tabii Recep Bey. Kimliklerini verin lan. Beyler kimlik verin.
Ee, rezervasyonunuz da yapılmış hazır. Ee, V I P oda seçmişsiniz. Ödemeyi burada yapacakmışsınız sanırım.
Evet, ödemeyi burada yapacağız.
Ee, evet, kırk beş bin T L tutmuş. Ee, ödemeyi bana yaparsanız çok sevinirim.
Tabii ki. Kıraç çantanı ver. Kıraç çantanı ver, gel buraya. Çantanı ver. Tabii bir dakika.
Bende yok.
Çantanı ver. Sırtındaki çantayı ver. Bak şimdi ben ne yapacağım, bak bak. Dur sen. Şimdi ben...
<laughs> Craftlıyor bir şeyler ama ne craftlıyorsun?
Metal scrap veriyor.
P C değil. Yo, P C craftlamıyorum. Ee, ben ödemeyi nereye yapayım?
Ee, bana şu masaya bırakabilirseniz sevinirim.
Bırakayım kardeşim.
Hayır ya, onu yapmış olamaz. bir lira bir lira ödeseydim bu ne?
O ne lan?
Bizim tatil bitene kadar siz toplarsanız biz de tatil yapıp gelelim.
<laughs>
Ee, iyi tatiller efendim. Ben burada hesaplarım. Bir sıkıntı olursa size belirtiriz.
Tamam. Yani o hesaplaya dursun, biz eğlenip çıkarız zaten.
Ee, valizlerinizi arabanızdan alayım mı yoksa siz elinizle mi getirdiniz?
Yok, valizimiz yok bizim, cebimizde.
Ne?
Oğlum on beş bin lira vardı, ben de öyle yaptım işte, ne yapayım, kırk beş bin lira dedi.
Ee, yok mu? Evet.
<laughs>
Buyurun size odanızı göstereyim. Üst kat odanız.
<laughs>
Ee, V I P
Bunları
Biz başka
suite.
sayana kadar.
biz başka dolandırıcılara bakalım.
Hesaplasın dursun. O hesaplayana kadar tatil biter zaten. <laughs>
Ben müdür yardımcısı.
Dolu.
Gelin gelin buraya buraya.
Gel gel.
Şaşırdınız galiba.
Beyefendi biz üç kişiyiz yalnız.
Beyefendi biz üç kişiyiz yani.
Bize üç oda lazım.
Bize üç oda lazım.
Ee, üç kişi misiniz?
Evet.
Evet.
Ee,
Aynı yerde kalmayacağız.
Aynı yerde kalmayacağız.
rezervasyonda tek oda diye gözükmüştü.
kırk beş K verdik biz.
Ya kırk beş K aldılar bizden. Kişi başı para aldılar.
Ee, beyefendi bekleyin.
Yani
Alt odalarımızdan size V I P suite.
ala-, kucağına mı oturacağız biz adamın? Terbiye
Şuraya da geçebilirsiniz.
üst düzey V I P denmiş.
Mesela bir kişi buraya.
Tamam ben nereye geçeyim?
Ee, size kapıları vereyim hatta. Buyurun anahtarınız.
Masif bizi alta gitti, Masif yukarıda ya. Tüh.
Oğlum dur lan. Attığım paraları topluyor.
Ee, parayı veren arkadaş üst katta oturacak. Kusura bakmayın.
E,
Ee,
Beyefendi kapıyı kapı beyefendi kapı
beyefendi bu kapı kilidi bozuk.
ben sizi üst kata alayım.
Beyefendi üzerimize kilitlemeseydiniz.
Helal, attığım paralardan bazılarını topladım ben.
beyefendi. Oo.
Ay anam.
Ben de öyle yaptım.
Alın bahşiş.
Beyefendi
Buyurun buyurun.
Bahşişinizi alın. Bahşiş.
Aa, bahşiş mi?
Adamın parasını alıp adama geri veriyor.
Teşekkür ederim.
beyefendi bizim kapıları bir bakar mısınız? Koyulmuyor.
Harbi bu da koyulmuyor.
Ee, siz acaba kaç lira verdiniz? Neyse.
<laughs> Kaç lira ben?
Beyefendi.
Bu kapı koyulmuyor.
Bakmalıyız.
Beyefendi biz tamı tamına kırk beş bin verdik.
Şu, bir de şu kapı. Şu kapı da kapalı.
Ben bu kapı için mi verdim ya kırk beş?
Çekilebilir misiniz?
Blocked.
Dur burayı, bura benim oğlum. Çıkın.
Block buraya da bir şey alabilir miyim?
Hala blok.
Koyulmuyor beyefendi.
Buyurun siz bunları alın.
Belki
Ee, ben kapınız, kapılarınızı vereyim.
koyulmuyor beyefendi. Koyulmuyor.
Evet. Baldız roleplay. Bakayım. Ben koydum vallahi. Koyamayanlar düşünsün.
Ben de koydum, koyamayanlar mal.
Beyefendi bunları arkadaşlarınıza verirseniz sevinirim.
Beyefendi koyulmuyor. Yani kapı koyamıyorum.
Ee, sizin kapınız...
Siz kaç para verdiniz?
Benim kapım bozuk değil.
Biraz kaç para?
Beyefendi biz dışarı mı çıkarsanız ne yapsanız şunu? Hani bir koyalım kapıyı.
E, kapısız squidler de şey yapıyoruz. Ay aman.
Şimşek McQueen mi?
Beyefendi otelimin kapısı yok. Ben istemiyorum bu odaya. Kapı koyalım.
<laughs> Al şuna koy, al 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 şuna koy.
<laughs> Dışarıda.
E, kapınızı verir mi? Kapınızı koyar mısınız acaba lütfen? Rica ederim isterseniz.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim?
Beyefendi koyulmuyor. Size mi koyayım anlamadım ki.
<laughs>
O zaman biz oraya bir yama yaparız.
Kime koyayım?
Yama yaparız, sorun yok.
Kime? Ya bir çıkarsanız kapının dibinden koyacağım, hani kapı
Siz, biz yama yaparız.
Evet, ka- kapı ko-
algılamıyor.
Bir çıkın.
Ya buraya bir perde koyalım.
Bir çıkın bir çıkın koyayım şu kapıyı.
kapı koyma videosu.
Ya kardeş.
Ya tamam, bu benle yatsın ya. Allah
E,
Ya yok yok.
belanı ver. Geç geç.
Tamam ben.
Tamamdır, biz inelim aşağıya. Hadi aşağı inelim hadi.
Kapatsana kapıyı.
e, sizi götürelim aynen plajımıza. Ay bacağım böyle kaldı.
Beyefendi ben size bahşiş vermek istiyorum.
E, Ayıp Bey, Ayıp Bey, plaja götürebilir miyiz arkadaşları?
Tabii tabii. Ee, ve beni takip edin lütfen.
Buyurun buyurun. Ben şey yapalım size. Yemek servisimizi ben getireceğim. Ayıp Bey, plaja götürün arkadaşları. Şurada biraz eğlensinler.
Ayıp. Ayıp Bey. Yardımınız için teşekkürler.
Evet.
Şöyle ben size bağışlasın.
Yok yok, bahse gerek yok. Bahse gerek yok efendim.
Ayıp, başlığı kırışırız kanka.
Beyefendi. Beyefendi bahşiş vereceğim ben size.
<laughs> Dur dur bak ne yapacağım.
Lütfen oturun.
Evet evet, teşekkür ederim.
Rahatınıza bakın.
Buyurun.
Yazımı <laughs>
O, o arkadaş bana bahşiş vermedi. Onu şey teşekkür ederim.
Bir sürü yüz tane bilirim.
Ha, ben ver.
dur dur al. <laughs>
<laughs>
Efendim geçin oturun. Ee,
Beyefendi çok güzel geçin oturun dediniz. Ben size bağış.
Beyefendi buyurun bahşiş beyefendi olabilir.
efendim yok yok. Ee, bunlar sizin paranız. Sizin kıymetli paranız. Sizde kalabilir.
Yo bizim değil beyefendi, biz yok ya, biz zenginiz ya.
Siz geçebilirsiniz beyefendi, gelin gelin. Aa.
Hayır beyefendi bu sizin pa.
Ya tamam, kes şu para muhabbetini, kes.
Yani bir liralar atmayın ya.
Kes.
Bunlar değerli oluyor, lazım oluyor hiç görünmeyen bir zamanda. Ee, siz geçin, ben size yemeklerinizi vereceğim lütfen.
Uzanın lan.
Ee, sizin buna ihtiyacınız yok galiba. Ee, yemeğinizi yedikten sonra... Arkadaşım ne yapıyorsun? Yok, ona binme.
Binemiyor muyuz beyefendi?
Beyefendi. E, yemekten sonra bineceksiniz. Bizim geleneğimiz budur.
Bahşişle biniliyor yani.
Ee, hani aç karnına binersiniz, ölürsünüz.
Oğlum bu arada ölüyorum lan.
Size özel getirdiğimiz
E, çok çok
Al al ben al.
somonlar e, e, şey, geçin, e, hak ettiğiniz kadar
acıktık ya. Geç yerine geç.
Al.
vereceğim ben size.
Lan.
<laughs>
Kardeşim sana bir şey göstereceğim.
Gelin gelin.
Yemek ister misin bilmiyorum.
Bak.
Oo.
Yok yok, onu e,
<laughs>
Ben bir şey göremiyorum.
arkadaş içeride promosyon olarak veriyor.
İn lan donunu.
E, otel sahibimiz geldi. Size onunla tanıştırabiliriz, zevk duyarız. Siz geçin lütfen. Lütfen
Tamam,
Yok, gerek yok.
zorluk çıkarmayın.
gevşek gevşek hareketler yapmayın, geç yerinize.
Rokunor Bey geçer misin? Hak ettiğiniz kadar vereceğim.
Gerek yok beyefendi. Bizi kimseye tanıştırmayın. Biz yemeğimizi yiyelim. Biz de keyfimizi çıkalım.
Buyurun.
Bu ne lan?
Efendim eskort e, eskortlarımız var. İster misiniz çağıralım bir tane?
Yok, ismimizin başında G P yazmıyorsa.
Bana niye bunu verdi ya? Bana niye bunu verdi?
<laughs> Buyurun.
Somon.
Size iyi günler, iyi tatiller efendim.
Hayır, bana bir tane somon parçası verdi. Sana donatıyor.
İşte hak ettiğiniz kadar dedi.
Ya kardeşim.
Herkese herkes hak ettiği kadar yani.
Amma sizden çaldım ki her şeyi.
Lan amına koyayım.
Hizmetiniz değil mi? <laughs> E, yemek çalmayın lütfen.
Ben de
Oo.
E, bir bahşiş var mı abi?
Oh. Masif bak ne yiyorum.
Bahşiş.
Tavuk kocaman.
Bahşiş.
Ha?
Bahşiş bahşiş.
al vereyim al.
Ha.
Hadi yürü hadi. Hadi yürü hadi hadi.
Eyvallah eyvallah.
O
Deyip kaçalım mı?
Lan hayır, ne yapacaksın jet ski?
Boğulma tehlikesi olmasın diye sizinle beraber geleceğim.
Ne bileyim.
ya Rokunaro.
Arkadaşlar dikkatli. Arkadaşlar.
Yürüyün yürüyün.
Arkadaş, arkadaş
Kaç, kaçma R P'si yapalım, gel gel.
Rokunaro ya.
Bakugan yapıyor. İki dakika boğulmasın.
Gel gel kaçma R P'si yapalım, gelin bakayım. Lan ne oluyor bana? Lan! Lan ne oluyor?
Takla atıyorum, takla atıyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu
Ne
Aa, ne oldu
ada
oluyor?
lan?
Ne oluyor?
e, Palo ailesinin adası.
Ne oluyor?
Lütfen
Öğretmenim.
Ne oluyor?
gitmeyelim.
Lan!
Ben bir tek ben doğru.
Ya yerimde duramıyorum.
İyi misiniz beyefendi?
Bu arkadaşlar sürmeyi bilmiyor da.
Yardım gerekiyor burası şey Bulgaristan sınırı.
İmdat.
Kusura bakmayın, buradan geçemiyoruz.
Geliyorum, dayanın.
Sınır mıymış bu?
Bulgaristan sınırı burası.
Evet.
Ee, geçmemize izin yok.
Sınır bura.
Ben geçerim.
Ama
<laughs> Nereye geçiyorsun?
e, gelin size e, Palo ailesinin adasını göstereyim.
Başaramadık abi.
Ne oluyor birader? Ne oluyor?
E, zamanında burada
<laughs> Ne oluyor?
Bulgaristan <laughs> Bulgaristan'ı fethederken Masif takla atıyor.
Ne oluyor?
Hemen izle şimdi.
lütfen uzaklaşın.
<laughs> Desene arkadaşım mahsur kaldı diye.
Arkadaşımın kafası patlıyor, yardım edin.
Fren bassana Masif.
Bak bak takla atmıyor. Taklacı güvercine dönmüş lan.
Aa bana da ait oldu.
Oğlum fren basınca düzeliyor Masif.
Beyefendi e, geç Bey
Fren bas.
Abi düzelmiyor.
siz alt
Yo ben düzelttim. Space'e veya S'e bas, S'ye bas.
Masif yardım et.
Sürebiliyorsunuz kaçın istiyorsanız. Ya da karaya çıkalım.
Dari dari polisim de geldi.
Başımın önünde dur.
Ah benim de.
Ee, evet e, geçer
Lokantası var.
Efendim
misiniz?
Lokantasına gidelim mi?
yemek servisimiz başlamak üzere.
Ya kardeşim bu nasıl bozuk jet ski vermişsiniz
Kıyı alalım.
Yemek servisi verdik Revenç Bey.
bize ya.
Siz geçer misiniz?
Yemek servisimiz başlamak üzere.
Aa, arkadaş boğuluyor orada. Arkadaş boğuluyor.
İyi misin?
O Yunus Yunus o bugün o balık gibidir, o bir şey olmaz.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Oğlum adama söyleyin bak, ben bayıldım bak.
Aa, arkadaş boğuluyor. Aa, dur, can kurtaran lazım.
La adam bayıldı, yardım edin la la. La adam boğuluyor la.
Adam bayıldı.
Kırmızı şort.
Adam bayıldı, iki dakika. İki dakika.
Lan adam bayıldı diye terbiyesiz adam.
Ah.
Biz Sünni.
Suni teneffüs biliyorum.
Hayır ben Aleviyim.
Teneffüs mü yaptı?
Sünni
Evet.
Çapus.
teneffüs olmaz kardeşim, ben Aleviyim.
Gençler acıktık mı? Acıktık mı gençler?
Ha, anladım, kusura bakmayın. Ee, o zaman güneşlenme zamanınız gelmiştir.
Aç mıyız?
O, o, Rokunur Bey.
He.
Güneşlenin siz.
A, a, büfemiz açık.
Ondan sonra otelimizin bütün ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz.
Biraz daha yemek alalım.
Açık
Biraz daha yemek alalım.
Ee,
büfede hiçbir şey yok.
Hemen.
La bu az önce müdür
Ne vereyim gençler?
şey arkadaşlar hakkınız ne
yardımcısıydı, şef oldu şimdi.
Efendim.
hakkınız ne kadarsa onu veriyoruz.
Bir tane film vardı öyle ya.
Lütfen sıraya geçer misiniz?
Unuttum adını.
Sıraya geç sıraya, hakkınız.
Efendiler V I P müşteri mi?
Ee, bu size bu size Kıraç Bey.
Hemen.
Bu da size e, Rokunur Bey.
Yeter he, bak böyle ayıp oluyor ha. Arka odaya geçebiliriz
Kıra, kır, kıra,
Benim.
isterseniz.
kıra,
Mesih Bey, bu da size.
Ya çalmayın lan benim hakkımı.
şey, kıra, Kıraç Bey, Kürt usulü içeceğiniz açık.
O benim yemeğim. Ben seni aklına çalmadım.
Buyurun efendim, Kürt usulü.
Baklavayı ters yiyin lütfen. Baklavanın usulü odur. Ee, isterseniz şurada biraz güneşlenin.
Irkçı şeref.
Buyurun efendim. Efendim Kürt usulü. Bakın Kürt.
Ondan sonra e, drift şovumuzu görmek için e, ben Deniz Okleas Bey'i e, otelimizde göreceksiniz.
Efendim.
Drift show yapacağız size.
Tamam biz biraz güneşlenelim, siz de dinlenin.
Beyefendi.
Evet bizi bir rahat bırakın da.
Beyefendi sizinle bir şey konuşabilir miyim?
E, biz şurada şey bahşiş ile yatarız biz.
Ya tamam beyefendi.
Paranın üstüne yatıyoruz da
Buyurun efendim.
Biz burada bir biz burada bir sakince bir durabilir miyiz?
bahşiş verir misiniz?
Teşekkürler. Biz birazcık dinlenelim.
Aynen yatabilirsiniz siz burada.
Aha zenci ayran var.
Beyefendi sizinle bir şey konuşabilir miyim?
Kıraç Bey. Evet konuşabilirsiniz.
Gelin şöyle.
Tamam.
Ayıp Bey gider misiniz?
Beyefendi siz bize her şeyden az.
Göstersinler son bir şey. Yapma oğlum.
Kendi driftimi yapıyor.
Evet. Bakıyoruz.
İşte ünlü driftçi.
Oo, uy.
Uy, kral hareket.
Kaza yaptım. <laughs> Sıfır çıkıyor.
Oha. Oğlum Tokyo Drift'teki Tokyo Drift'teki şeyi bulduk ya, kaybolan çocuğu.
Islandım.
Kaza yaptı sanki.
La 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 la.
Sean mıydı neydi?
Arkadaşlar müdür olarak biraz yaşlandım da kusura bakmayın. Buraya bir şarkı eklersiniz ya.
Nasıl bir araba oğlum o? Ya ben denemek istiyorum.
Ben ekleyeyim şarkı.
Müdürüm.
Ya kardeşim bu burada
Maşallah.
Kerbenke make kako.
olmayacaktı ya.
Müdürüm. Maşallah otelin duvarının içinden girip solundan çıktınız.
Ee, bir de ben deneyebilir miyim?
Otel benim kardeşim, hayırdır?
Tabii efendim, hemen.
Ee, bekleyin iki dakika.
Hemen deneyelim.
Oğlum araç çıkmıyor.
Masif araba yaptı. Masif çabuk araba yaptı.
Mesih Bey siz şurada deneyebilirsiniz. Orada çocuk parkımız var.
Masif al arabayı. Masif al arabayı, ben de aldım benim bizim arabayı. Gir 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 gir.
Dur dur.
O araba çok şey yalnız.
Allah, bunu sürebilecek misin?
La adam arabayı... La in lan arabadan. İn lan arabadan.
Ee, pardon.
Benim arabam.
Beyler e, otel
Bunlar...
Benim arabam lan.
Ha.
e, otel Umut'a aittir.
Merhaba. Tamam hadi.
E, Umut Bey e, bu imkanları bize sunduğu için ona teşekkürler ederiz.
Hadi bakayım, yanlışını görmeyin.
Umut bu sponsorluğunda çekilmiş.
Bahşişleri geç.
Mükemmel yanlıyorsunuz efendim,
Evet evet.
<laughs> Lan ne yaptın?
bravo.
Aa, oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bravo bravo.
Işığa da bir öpücük kondurup öyle gidelim.
Roku bas, Roku bas, Roku bas. Bu araba süper, ben bunu bırakmam.
E, adamsınız adamsınız.
Yan yapma, yan aman dikkat, kaçın.
Lan adam arabayı kaçırıyor.
<laughs>
<laughs>
La adam arabayı
Arabayı
Lan lan
aldı.
kaçırıyorlar.
lan geri git lan.
Arabayı, arabayı kaçırıyorlar.
Götürmüyoruz beyefendi, sayın beyefendi lütfen.
Ya beni...
İnmem ben bu araçtan.
Açar mısın?
Le vurdular beni le.
Hayır çalmıyoruz efendim, drift atıyoruz.
Çalmıyor abi, bırak bırak, çalmıyorlar ya.
Efendim bu araç bize çok mal oldu. Aracı verir misiniz?
Hadi bu görüşürüz.
Aa!
Ben araçtayım. Aa aşağı düştüm.
İyi yanlıyor ha.
Oğlum araba çok iyi ya. Roku yürüsene Roku.
Arabamı patlatıyorlar.
Yok.
Kaçtım sonra.
Dokunur, kaç kaç kaç.
beş canı var arabanın. Kaç?
Oha.
beş canı var arabanın.
Çok çok iyi drift atıyor ha.
Arkadaşlar videoyu biz burada bitiriyoruz. Bu araba mükemmelmiş ya. Acayip beğendim. Drift server mı açsak, ne yapsak?
Hadi. G T A beş Drift Server.
Tokyo map'i.
Allah patlayacak.
Tok Allah patlıyor yine.
Biz videoyu burada bitiriyoruz.
Selamun aleyküm.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.